Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı en disiplinli hac organizasyonu kategorisinde Irak Hac ve Umre Kurumu'nu birinci seçti. Irak Hac ve Umre Kurumu Lebbeytumül Kübra ödülünü kazandı. Bu münasebetle Hac ve Umre Kurumu Kerkük Şubesi Nuril Kebir Camii'nde kutlama düzenledi. Kutlamaya Kerkük İl Meclisi üyeleri Sevsen Abdülvahit Ceddu, Ahmet Remzi Köprülü, hacılar ve Türkmen vatandaşlar katıldı. Kerkük Hac ve Umre Kurumu Kerkük Şube Müdürü Ali Merdan bu başarıyı şehitler ve şehit ailelerine adadığını söyledi.
هذا الإنجاز الكبير وهذا الفوز هو.
Bu başarı biz Hac ve Umre Kurumu ve Irak halkı için gurur kaynağıdır. Bu başarı gösteriyor ki Irak devleti diğer büyük devletlerin hac organizasyonuyla yarışabilir. 72 devletin katıldığı bu organizasyonda birinciliği elde etmek devlet daireleri arasındaki iyi çalışmayı göstermektedir. Herkes bununla gurur duyabilir ve bu ödülü şehitlerin ruhuna ve şehit ailelerine adıyoruz.
Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsen Abdülvahit Ceddu kazanılan ödülü değerlendirdi.
Bir güzel bir ihtifaldi. O da Heyet-el Hac vel Umre Irak'ın bir ikinci il birbiri üstünedir. Birinci mertebeni alırlar hizmette, temeyyüzde. Hamdolsun burada milletimiz, haccalarımız Allah mübarek etsin özleri için haclarını çok güzel hizmette kalkıplar Heyet-el Hac vel Umre. Eğer olsun sıhhi bakımından olsun, ziyafet bakımından oldu, yerlerini her şeyde bu ilk getirdiler. İki il birbiri üstüne de birinci mertebeni getirdiler. Heyet-el Hac vel Umre Iraki'den, hasatan Kerkük Bürosu'ndan çok teşekkür ederiz. Hacılarımız hepsi razıdır. İnşallah bu devam edecektir. Memleketimiz.
Kutlamada hazır bulunan Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Remzi Köprülü, meclis üyeleri olarak her zaman hizmet vermeye hazır olduklarını vurguladı.
Bu incaz gecesini gündüze katan sorumlularımız, başta olan Heyet-il Hac vel Umre'de olan eğer olsun, Bağdat'ta olsun, özellikle de Kerkük'te olsun, Sayın bizim Hacı Ali Merdan ve diğer oradaki çalışan sorumlularımız bu cuhud boşuna gelmedi. Onun için bizler de İl Meclisi üyeleri olarak ilk günden dedik, bir siyasiler, siyasi olarak siyasi konularda ihtilaf eden görüşlerimiz farklı olsun ama vatandaşa hizmet yetiştirmekte birlik beraberliğimizi sağlayalım.
Nuril Kebir Camii İmam Hatibi Ahmet Hurşit Hac ve Umre heyetinin verdiği hizmetlere değindi.
Yani toplandığımız burada çünkü Bi'setul Haccül Irakiye birinci merkezi getirdi. 72 devletten birincilikle geldiği Irak'ıydı. Çünkü onca muvasafat var. Onlarda her birisinde özde düşen Irak'ıydı elhamdülillah. Çünkü biz gördüğümüz gibi burada yani hacda elhamdülillah Mekke'de Medine'de en güzel hademet vermek haca, yani üç vecbe yemek vermek. İlk defa Matar Taif'tan da bir yol açtılar, Irakiler dönsünler. Hatta dönmekleri daha sahil olsun.
Irak Hac kafilesinde bulunan ve hac ibadetini yerine getiren hacılar heyetin verdiği hizmetlere değindi.
Çok memnunuz özlerinden, teşekkür ederiz özlerinden. Ama xədəmətləri birebir idi. Hem müteahhidlerin, mürşidlerin çok çok razıyıq özlerinden. Hiç belə bir şey olmayıp hayatta. İnşallah daimen daha birincilikcə qalıq. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.